Ve ashabihi ecmaîn. Evet. Yine gündüz ders yapmıştık. Ya, yarıda kalmıştı. Onu bitirmeye çalışacağız. Ee, İnşallah şeyle alakalı, bu mazhariyetle alakalı durumlar. E, bunlar nasıl anlaşılacak, bilinecek? Estağfurullah. Yani yine bir hafta önceki derste de söylemişti ki hani yani İmam Ali'nin ismi azamı, azamları, e, İmam-ı Azam'ın, İmam, İmam Ali'nin, ondan sonra Hazreti İsa'nın, Haz- Hazreti Musa'nın, diğer, diğer peygamberlerin, yine diğer velilerin, tabi bu isimler e, lügat olarak bilinebilir de bir o öyle değil. Yani öyle değil. Mesela diyelim e, tamam Kadir ismi nedir? E, Allah kudret sahibidir. Cenab-ı Hak bir, bir ismi Kadir'dir. Bir ismi nedir? E, Kavidir. Yani kuvvet sahibi. E, bir ismi Alim'dir. Nedir? İlim sahibi. E, bir ismi nedir? Bakidir. Beka sahibi. E, hakimdir. Hikmet sahibi. Hafizdir. Yani muhafaza eder. E, kayyumdur. Her şeyi doğrudan doğruya ayakta tutar. E, haydır. E, tüm hayatları yaratır. E, vesaire vesaire. E, Cenab-ı Hakk'ın ya burada doksan dokuz ismi olduğu gibi e, bin bir isim, ismi de vardır. Yani esasen Cenab-ı Hakk'ın isimleri çoktur. Yani Cenab-ı Hakk'ın en az en, en az bin bir ismi vardır. Fakat biz bu bin bir ismi veya Allah'ın diğer isimlerini bilmek için nasıl bir izaha ihtiyaç var. Şimdi esas yani mahlukat anlaşılmazsa, mahlukat bilinmezse biz bu ilahi isimleri bilemeyiz. Yani Cenab-ı Hak mahlukatında tecelli etmiş. Mesela e, mükemmel bir usta, mükemmel bir usta e, saray yapmasını biliyor. Ve bu saray ise e, çoğu yerlerini e, altından yapacaktır.
Bazı yerler elmas, bazı yerler gümüş, bazı yerler akik vesaire vesaire. Yani en iyi bir şekilde nasıl yapılması gerekiyorsa. Şimdi bu, yani usta bu sarayı bilmezse bunu yapamaz. Ve bu usta bu sarayı yaptı. Ancak yani ustanın ilmi, kudreti ve iradesi ve sıfatları bu sarayda tecessüm etti. Yani bilmezse, irade sahibi olmazsa usta, kudret sahibi olmazsa, kuvvet sahibi olmazsa, görmezse, işitmezse, bilmezse bu sarayı yapamaz. Yani bu saray yapmışsa biliyor, görüyor, işitiyor, hayat sahibi, ruh sahibi. Yani e, insan cinsinden, ustadan bahsediyoruz. Kasır, saray, altından ve farklı farklı madenlerden yapılacak. Ve demek ki sarayı bilmesi lazım. Sarayı anlaması lazım, işitmesi lazım, görmesi lazım. Yani en mükemmel bir şekilde sarayın yapılması için hangi kabiliyetlere, isimlere ihtiyaç varsa, o isimlerin sahibi olmazsa, o kabiliyetlerin ve sıfatların sahibi olmazsa o mükemmel kasır sarayı yapması mümkün değil. Ve en sonunda o sarayı yaptı. Saray yaptı. Daha sonra o usta başka yere gitti. Ve sen sarayın yanına geldin. Diyorsun ki bu usta, bu saray yapan usta mükemmel yapmış. Mesela binlerce pencere nasıl nasıl yapılacak? Yani en iyi bir şekilde. Yani öylesine bu usta ki o usta o dünya birincisi. Daha iyi bir yapan usta yok. Yani en iyi bir şekilde o yapıyor. Demek ki yani o usta, yani o saray bütün yönleriyle, bütün hususiyetleriyle, bütün özellikleri biliyor ki e, pencere dizilişi, duvarın yapılışı, altın işleme, gümüş meselesi de, değil mi ya? O zaman sen diyorsun ki bu usta bunu biliyor, yani alimdir bilir, işitir, görür, hayat sahibi, e, muhafaza eder, kuvvet sahibi, kudret sahibi, daha farklı farklı özelliklere sahip. Yani bunu yapan usta bu vasıflara sahip. Ama usta başka bir yerde. Ama ustanın eseri açıkta. Biz ustanın eserini görüyoruz.
Ustayı görmüyoruz ama ustanın sarayını görüyoruz. İşini görüyoruz. Eserini gördük. Sarayını gördük. Sanatlarını gördük. İnce işlemelerini gördük. E, süslemelerini gördük. Daha çok şeyleri gördük. İhtişamlı, muhteşem bir saray. Ve bu saray bütün yönüyle ustasının varlığına, sıfatlarına, isimlerine, kabiliyetlerine, mükemmel ilmine, mükemmel kudretine, kuvvetine, mükemmel sıfatlarına şahitlik ediyor. Ve gördü, bu gördüğümüz saray ayan beyan o ustanın vücuduna şahit, hayattar olduğuna şahit, ilim sahibi olduğuna şahit, ruh sahibi olduğuna şahit, görmesine bilmesine şahit. Yani açıkça o saray onu gösteriyor. O halde biz burada ustayı bu yani sarayın yardımıyla anlaşıyoruz. Alimdir, hakimdir, bilir, semidir, işitir. İşte bu alem sarayı, bu kainat sarayı, bu kainat sarayı. Demek bu kainat sarayı bilinerek yapılmış. O insanın yaptığı o saray kendi kendisine yapılmadığı gibi ve yapılması mümkün değil. Yani bu alem sarayı da demek ki kendi kendine yapılamaz. Birisi yapmış. Yani bu kainat sarayını bilmesi gerekiyor. Görmesi gerekiyor. İşitmesi gerekiyor. Hayat sahibi olması lazım. İlim sahibi olması lazım. Kudret sahibi, kuvvet sahibi. Muhafaza edecek. Ayakta tutacak. Daha sayı sıfatlara sahip olacak. Süslemeyi bilecek. Ve bunlar içerisinde bu kainat sarayında en mükemmel bir şekilde e, e, eşya olarak insanı yapmış. Yani bir ay önce misal vermiştik. Yani o sarayı yaptı ama o sarayı yapma yaptıktan sonra o saraya en büyük, en önemli bir eşyayı bıraktı. E, sanki o eşya bir tarafa, saray bir tarafa. Yani o saray içerisinde en önemli bir eşyayı da yaptı. İşte bu alem sarayı. Ve bu alem sarayında, kainat sarayında en önemli eşya insandır. En önemli varlık, eşya, mevcut insan oluyor. Yani insanın yaratılışı, insanın yapılışı. Elbette insan bilinmezse yapılamaz. İnsan görülmezse yapılamaz. İnsan bütün sıfatlarıyla bilinmezse yapılması mümkün değil. O demek ki yani bu insan demek ki kendi kendine yapılamaz. Birisi yapmış, birisi yoktan var etmiş, birisi bir damla sudan yaratmış. Ya nasıl bu insanın yapılmaya ihtiyacı varsa, kainatın da yapılmaya ihtiyacı var. Ancak yaratıcının, yaratıcının ilmi sonsuz olması gerekiyor. Kuvveti sonsuz olması gerekiyor. Görmesi sonsuz olması gerekiyor. İşitmesi sonsuz olması gerekiyor.
İradesi yine sonsuz olması gerekiyor. Yani mutlak bir irade, mutlak bir kudret, mutlak bir kuvvet, mutlak bir sem, mutlak bir basar, semi mutlak, besiri mutlak, alimi mutlak, kadiri mutlak, hafizi mutlak ve nokta nokta. Yani bin bir isimleri de nihayetsiz. Yani bu bin bir isimlerin sahibi olması lazım ki bu kainatı yaratsın. Demek ki Allah'ın kudreti nihayetsiz ki bu büyük mevcudatı yaratmış. Yani yaratılan şey şahit açıkta. Yani dedik ya o sarayı yaptı. Saray nasıl olsun? Sarayda ne olsun? Bin odalı veya yüz bin odalı, yüz bin odalı bir saray. Demek yani o usta zengin ki, biraz önce misal vermiştik. Usta zengin ki, kudret sahibi ki, imkanı çok ki o saray yapma sırasında yüz bin oda yaptı veya beş yüz bin veya bir trilyon oda yaptı. Zengin olmasından dolayı. E onun için şimdi bu e, kainat sarayı, kainat sarayının yapıcısı, yaratıcısı, yani ganidir, zengindir. Kudreti nihayetsiz, ilmi nihayetsiz ki bu gördüğümüz saray yapmış. Yani küçük de olsa yine yapılmaya ihtiyacı var. Büyük de olsa yine yapılmaya ihtiyacı var. Yani mesela bir katlı ev yine kendi kendine yapılamaz. Bir trilyon kat yine kendi kendine yapılamaz. Büyük de olsa yine yapılmaya ihtiyacı var. Küçük de olsa yine yapılmaya ihtiyacı var. İnsan da olsa yine yapılmaya ihtiyacı var. Kainat da olsa yine yapılmaya ihtiyacı var. Yani burada büyüklük işi değiştirmiyor. Yani büyük de olsa küçük de olsa yapılmaya, yaratılmaya ihtiyacı var. Yüz katlı, bin katlı yine kendi kendine yapılamaz. Bir katlı yine kendi kendine yapılamaz. Demek ki yani her varlığın yapılmaya ihtiyacı var. Ve yapılmıştır. Ve demek ki yoktan var edilmiştir. Çünkü her bir varlığın yaşının bir sınırı var. Mesela insanın yaşı sınırlı. Hayvanın yaşı sınırlı. Bir ağacın yaşı sınırlı. Bir çiçeğin yaşı yine sınırlı. Demek ki yani burada neyi gösteriyor? Yani en mükemmel olan insan, en mükemmel olan insanın yaşı sınırlı olduğuna göre insandan daha aşağı hayvanın da yaşı sınırlı. E, taş, taş toprak da öyle, toprak da öyle, su da öyle, hava, hava da öyle. Yani insanı kim yaratmışsa, en mükemmel varlık olan insanı kim yaratmışsa suyu da o yaratmış. Ha bir bardak suyun yaratılışı, ha okyanusun yaratılışı, burada fark etmiyor.
Yani ha bir bardak su, ha umman bir şey değişmiyor. Yani ikisinin de yapılışa ihtiyacı var. Yani burada büyüklük içi değiştirmiyor. Yani yüz katlı bina, bin katlı bina sanki kendi kendine yapılmışmış gibi görünüyor. Yapılamaz ki. Bir trilyon da olsa, beş de olsa mümkün değil. Bir varlık ister büyük olsun, ister küçük olsun. Yani güneşi küçült, lamba gibi yap, yine kendi kendine yapılamaz. Lambayı büyüt, güneş gibi yap, yine yapılamaz. Yıldızı küçült, bir taş haline getir, yine mümkün değil. Bir taşı büyüt, yıldız yine mümkün değil. Demek ki her şeyin yaratılmaya ihtiyacı var. O halde şu mevcudat, şu kainat, şu alem ve alemi küçült, kainatı küçült, bir oda haline getir, yine kendi kendine yapar. Büyüt, yine öyle. Yani küçük de olsa, büyük de olsa illa yapılmaya ihtiyacı var. O halde yaratıcının ilmi nihayetsiz olmasından dolayı bu büyük alem yaratmıştır. Yani nihayetsiz ki bu alem. Zaten yapılan şey açık. O halde hiçbir şey kendi kendine olamaz. Yani insan kendi kendine yaratılmadığına göre, bir ağaç kendi kendine yaratılmadığına göre, su da öyle, hava da öyle, güneş de öyle, ışık da öyle, toprak da öyle. Yani toprağın yaratılışı ayrı. Topraktaki atomların nizami terbiye edilmesi ayrı. Ama toprak içerisinden bir ağacın yaratılması farklı bir hadise. Yani kağıt, resim kağıdı, resim boş ama boş. Ressam kağıda resim yaptı. O kağıt ayrı, kağıt üzerindeki resim ayrı. Ressam boş kağıt üzerinde resim yaptı. Resim ayrı. O kağıt ayrı. Resmi kağıt üzerinde yaptı. Toprak ayrı. Toprak içerisinde ağacın yapılması ayrı. Toprak ayrı üzerinde bir karıncanın yaratılması ayrı. Yılanın yaratılması ayrı. Herhangi bir hayat sahibinin yaratılması ayrı. İnsanın yaratılması farklı. Bak ne oluyor burada? Dört unsur. Toprak, su, hava, ışık. Yani bu, bu dört unsur. Dört unsur ve dört kitap. Ama bu dört unsurda akıl yok. Biz bu toprağı küçültüyoruz anlaşılması için. Bir kilo toprak, bir metreküp hava, biraz ziya, bir bardak su. Bak, biraz toprakta akıl yok. Biraz suda yine akıl yok. Biraz havada yine akıl yok. Işıkta yine hava yok. Dört unsur. Yani birazcık toprakta akıl yoksa tüm toprakta akıl yok demektir. Bir bardak suda akıl yoksa okyanusta akıl yok demektir.
Birazcık havada akıl yoksa tüm havada akıl yok demektir. Bir bardak suda akıl yoksa o suyun tüm atomlarında akıl yok demektir. O halde bu hadiseler, bu manalı işler, mucizane işler, ilmi işler göz, gözsüz, kör, sağır, ilimsiz atomlara dayandırması muhal ve yanlış. Kör toprak, kör su, kör ışık, kör hava, hem kör hem sağır, hem akıl yok. Bunlar bir insanı nasıl yapacak? Bir hayvanı nasıl yapacak? E bir çiçeği nasıl yapacak? Toprağın kendisinin kendisinden haberi yok. Yani demek ki bu anlamlı olaylar, anlamlı mevcudat bu dört unsura, bu dört sağır ve kör, akılsız dört unsura dayandırılması ebediyen yanlış ve hurafe. Demek ki birisi toprağı yaratmış ve toprak içerisinde ağacı yaratıyor. Suyu yaratmış, havayı yaratmış ve bunların beraberliğinde o ağacı yaratıyor. Yani bunların bir araya gelmesi bir anlam ifade etmez. Toprak ve hava bir araya geldi diye akıllı bir insan oldu anlamında değil. Dört unsuru karıştır. Hava, toprak ve suyu karıştır. Karıştırdık diye bu, bu bir ilim adamı haline gelmez. Akıllı olmaz, şuurlu olmaz. Yine kör, yine şuursuz. Birleştirilmesi bir mana ifade etmiyor. Bunlar ebediyen kör. Bir araya gelmesi orada bir görme olmuyor, bilme olmuyor, ilim olmuyor. Ayrı olsa yine aynı, beraber yine aynı. Demek ki bunları yaratmış, bir araya getiriyor ve bunların içerisinde insanı yaratıyor. Hayvanı yaratmış, ağacı yaratıyor, çiçeği yaratmış. O halde insanın yaratılışı anlaşılmazsa hiçbir şey anlaşılmaz. O halde insan denilen varlık Allah'ın mucizesi, Allah'ın eseri, sanatı, delili, hücceti, burhanı, alameti, şahidi oluyor. Nasıl insan böyleyse tüm insanlar da böyle. Tüm insanlar böyleyse tüm mevcudat da böyle. Yıldızlar da öyle. O da bu aleme ne diyoruz? Şehadet alemi. Bu şehadet alemi kime şahitlik ediyor? Rabbine, yaratıcısına, idaresine. Kim yaratmışsa ona şahitlik ediyor ki bu kainata şehadet alemi diyoruz.
De demek ki ne, neyi gösterdi? Burada olay, biz Cenab-ı Hakk'ın marifetini ve muhabbetini yarattığı eserlerin yardımıyla anlayacağız. İnsan demek ki mesela iyi yaratılmış, yaratılış harikası. Yani o hüsnü yaratılışı Allah bilmesi lazım ki bu güzelliği versin, bu hüsnü versin, bu görüntüyü versin insana. Çiçeği güzel yaratmış, o görüntüyü verecek. Yani en mükemmel bir şekilde bu atomları dizecek ki bu insan görüntüsünü versin. Yani kadın denilen bir varlığa o görüntüyü kim verdi? Kadındaki atomları mükemmel dizip bir araya getirecek ki o görüntüyü versin. Sen burada niye karıya bağlanıyorsun ki? Karının yaratıcı, yaratıcısına muhabbet et. E burada mecazi bir muhabbet batıl değil mi? Sen burada kendin harcıyorsun. Hani Cenab-ı Hak yaratmazsa insanı yaratmaz. Yani Cenab-ı Hak insanı yaratmak zorunda değil. Ama senin yaratılmaya ihtiyacın var. O halde her şey Allah'ın eşyası. Allah'ın eşyası ise Allah namına muhabbet. Allah namına muhabbet. İnsana bak ne kadar mükemmel yaratıcı yaratmış. E bir çiçeğe bak ne kadar mükemmel yapmış. Ne, ne kadar mükemmel o atomları dizmiş de sarı çiçek, kırmızı çiçek. E çiçek çeşitleri binlerce. Bir ihtişamlı çınar ağacı. Değil mi? Yazın şiddetinde çok sıcak. Aniden yanına gittin, gölgesinde gölgeleniyorsun. İhtişamlı yapmış. Artık bir şey değişmiyor. Demek ki eşyaya kendi şahsı namına muhabbet edilmez. Ne güzeldir sözü yanlış. Ne güzel yapılmış doğru. O halde demek ki yani her şey Allah'ın marifetinden, muhabbetinden bahsediyor. Allah'ın manevi güzelliğinden, hüsnünden bahsediyor. O halde insanı Allah yaratmışsa bu insanı Allah'a sahibine perde yapma. Aracı yap. Basamak yap. Vasıta yap. Bu insanı kim yapmışsa mükemmel yapmış. Yani yaratıcı mükemmel tasvir etmiş. Yaratıcı mükemmel parçalarını dizmiş. Yaratıcı mükemmel ses vermiş. Ağzını güzel yapmış. Başını güzel yapmış. Yapan mükemmel yapmış. Kendi kendine yapılamaz.
O halde burada muhabbet kime verilecek? Allah'a verilecek. Ancak eşyaya sahibi namına, yaratıcısı namına muhabbet ediyoruz. Ama o muhabbet sırasında muhabbete onu vasıta ediyoruz. O insanı Allah'ın muhabbetine o insanı vasıta yaptık. Yani Allah'ın yani marifeti, muhabbeti eserine bağlı, işine bağlı, işinin yardımıyla, sanatının yardımıyla, yaptığı varlığın yardımıyla biz Allah'ın muhabbetini kazanıyoruz, muhabbet ediyoruz. Demek ki bu insanı mükemmel yapmış, kamil bir varlık, kamil bir alim, kamil bir kadir. Bak ne oluyor? Hüsün vermiş. Vermese vermez. Bütün insanları timsah gibi yaratabilirdi. Yılan gibi yaratabilirdi. Mesela aniden evdesin. Kadın da evde. Aniden o insanı yılan gibi yapabilir. Çünkü kendisine ait. Timsah gibi yapabilir. Gıcık yapabilir. Demek ki yani mana ismiyle muhabbet yanlış. Mana harfiyle. Yaratıcısı namına, sahibi namına mükemmel yapmış. İşte o muhabbet Allah'a gidiyor. Çiçeği mükemmel yapmış. İşte o medih, şükür, birleme, tesbih, övgü Allah'a gidiyor. O halde bütün insanların yaratıcısı Allah olduğuna göre insanların sayısı kadar Allah'ı methederiz. Tüm insanların vücutlarındaki atomların sayısı kadar Allah'ı Allah'a hamd ederiz. Överiz, methederiz. Yaratılan bir şey şahsi olarak methedilemez. Ancak sahibi methedilir. Ustası methedilir. Resim yaptı, ressam kağıda resim yaptı. Yapan iyi yapmış, ne kadar mükemmel yapmış. O diyor ki bu resim kendi kendine yapılmış. Yapan iyi yapmış. İşte bu toprak üzerinde, su içerisinde Cenab-ı Hak bu canlı insanı mükemmel yapmış. Ressamı hakiki. Allah azim. O halde insana şahsı namına muhabbet edemez. O halde hiçbir insan bir insana mecazi muhabbet etmesi yanlış. Allah namına muhabbet edilir ve zaten o muhabbet de Allah'a gidiyor. Demek ki marifete, muhabbete kim layıktır? Elbette alemin sahibi. O halde demek ki evvela iman-ı billah, Allah'a iman ve artarsa bu marif, marifetullah'a netice veriyor. Marifetullah da artarsa muhabbetullah'a netice veriyor. O, o da artarsa sınırsız olarak hadsiz vahdet zevklerini, hazlarını yani ruhani hazları bize veriyor. Yani bu yol açıktır.
İnsan demek ki terbiyeye girerse, İslami terbiyeye, İslami düzene girerse aynen bunlar insana açılır. Nefis denilen bir şey var. Yani kural kaideye girecek. Zaten o kural kaide Cenab-ı Hakk'ın. Yani insan başı boşuna hareket ediyor ama onu yine Cenab-ı Hak yönlendiriyor. Ama kendisi farkında değil. Ayrı bir hadise. Ama o işi değiştirmez ki. Çünkü kafirin de vücudunu Allah muhafaza ediyor. Şeytanın da vücudunu Allah muhafaza ediyor. Mümin, müminler de öyle. Ama farkına varanlar davayı kazandı. Varmak istemeyenler dava kaybedip elbette ahirette e, ceza görecek. O halde demek ki yani burada neye gösteriyor? Ciddi bir tefekkür. Yani aklın işleyişi, aklın düzenli işleyişi. Akıl düzenli işlemezse yani o marifete kavuşamaz. Düzgün tefekkür. Hem tefekkür hem tezekkür. Hem zikir hem fikir. Yani ilahi isimleri zikir ve aynı anda ilahi fiilleri ise, işleri ise ciddi bir tefekkür. Yani ikisi de olacak. Biri birisiz olmaz. Zikri kalbi, tefekkür akli. Ve bunlardan doğan bir kuvvetle münacatta bulunma. Zikir, fikir ve münacat ve bunlar esas oluyor. Yani bunlar insanın inkişafına, kamilleşmesine sebep oluyor. O demek ki insan kendi iradesiyle ve isteğiyle bu manevi terbiyeye girerse elbette o dediğimiz varidatlara ve manevi, manevi meyvelere ve semerelere kavuşmuş olur.